Vermiş olduğu bir şeyler varsa o Tanrı'nın vermiş olduğu şeyleri biz kendi menfaatlerimize kullanmaya başladığımızda artık onun arkasından yalan da gelmeye başlıyor. Ve ondan sonra olmayan şeyleri de ilave ediyoruz üzerine ve artık yalanla övünmeye başlıyoruz. İşte böyle bir durum var. O yüzden burada. Şimdi gelelim dördüncü ayet. Dördüncü ayette ise bize diyor ki herkes dostundan sakınsın, kardeşinizin hiçbirine güvenmeyin. Çünkü her kardeş Yakup gibi aldatıcı, her dost iftiracıdır. Şimdi İsa'nın çok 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 önemli sözlerinden bir tanesi şu. Diyor ki kim canını verebilir bir başkası uğruna? Anladınız mı? Ben veririm işte efendim canımı şunun için veririm, bunun için veririm. Ya lafla herkes veriyor da işin gerçek boyutuna gelindiğinde mevzular değişebilir. Yani bilemeyiz. O yüzden de hani birinize birisine böbreğini vermişsiniz, birisine ciğerinizi vermişsiniz. Bunlar önemsiz şeyler. Çünkü niye? Hani biliyorsun ya işte doktor diyor ki bir böbreğinizi alacağız, bir böbrekle zaten yaşarsınız falan filan. Yani size bir yaşam umudu veriyor. Yaşam umudu verdiği için de siz bir sevdiğinize böbreğinizi de verebilirsiniz, ciğerinizi de verebilirsiniz, gözlerinizi de verebilirsiniz. Yani bundan sonra kör yaşasam da olur dersiniz. Yani bunlar yapılabilecek şeyler. Ama canını vermek manası o ki yani tamamen ortadan kaybolmak gibi bir şey yani. Daha artık buradan olayı kapattım. Daha artık hadi benim yerime sen yaşa demekle alakalı bir durum. O yüzden de can vermek öyle o kadar da basit değil. Sonra İsa şöyle bir cümle daha kuruyor. Diyor ki siz diyor çok paha bir kıymete satın alındınız, insanlara kul olmayın ya da insanlara köle olmayın. Başka bir deyimiyle söylüyorum. Şimdi burada bununla, şimdi bu söylediğim iki ayetin bununla ne alakası var diyeceksiniz ya, alakayı söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlar şöyle bir durum var biliyor musunuz? Ya bazen insanlara bakıyor, Tanrı'yı bırakıyorlar, insanlara tapıyorlar. Bildiği insana tapıyor. Ya şimdi şöyle düşünün, tamam mı? Burada ee, yani Tanrı'nın işini yapan benim ve Tanrı beni bereketlemiş ve Tanrı'nın kitabından Tanrı'yı anlatan benim. Ama ve lakin ben bunlardan istifade ederek önemli birisi olmuşum yani. Başkasının gözünde. Yani ben Tanrı'nın kitabı olmasa hiçbir şey değilim. Tanrı'ya gelmiş olmasam yine hiçbir şey değilim. Yani bakın burada temel unsur Tanrı ve Tanrı'nın bana gönderdiği sözler. Ama baktığımız zaman insanlar bu aynı bu benim bu istifade ettiklerimi istifade etmelerine rağmen sanki Tanrı'dan daha üstünmüş ya da Tanrı'nın yerine Tanrı'ymış gibi o, o insana davranmaya başlıyorlar. Ve o insanı o kadar yüceltiyorlar, o kadar yüceltiyorlar ki aman yarabbim.
Yani, yani adam Tanrı'nın yerine geçmiş yani o derece. Adamın kabahati var mı? E bazı durumlarda var. Niye? İşte o da mesela bunu izin veriyor. İzin vermemesi gerekse gerekir ama izin de verdiği oluyor bazen insanın. İşte o yüzden kabahati onun burada. Ama diğer insanın kabahati ise tamam mı? Tanrı'yı bırakıp da bir başkasını yüceltmesi. Burada da diyor ki senin ne kadar dostun da olsa, ne kadar kardeşin de olsa illaki insanlığını gösterecek. İnsan insan. Ne dedi İsa? Bana niye iyi diyorsun dedi. İyi olan sadece tek Tanrı var. Bu kelimenin manası nedir? Bu kelimenin manası odur ki biz insan olduğumuza göre bir anlıkta olsa yüreğimizden bir kötü düşünce geçecek demektir. Bir anlıkta olsa. O yüzden de yani bizim sıfır iyi olma ihtimalimiz yok yani. Kusursuz iyi olma ihtimalimiz tamamen sıfır. Bu sebepten dolayı zaman gelir iftira atarız, bunu bilerek yaparız, bilmeyerek yaparız, hiç belli olmaz. Zaman gelir yalan söyleriz, bilerek yaparız, bilmeyerek yaparız, yine belli olmaz. Ya da zaman gelir birini aldatabiliriz. Yani biz bunları yaptığımızda bunu bilerek yaptık ya da bilmeyerek yaptık diye bir kural yok. Yani bir anlık boşluğumuzdan istifade eden şeytan bize bunu yaptırır o arada. Ha sonra özür dileriz, af dileriz, bilmem ne filan, bunlar boş boş işlerdir. Ama önemli olan biz bunu yaparız. İşte bu ayette de Tanrı bize demek istiyor ki senin tek güveneceğin benim, benden başkası olmaz. Bitti. Ben anneme güvenirim, ben babama güvenirim, ben kardeşime güvenirim, ben imanlı kardeşime güvenirim, ben karıma güvenirim, kocama güvenirim. Ama velakin o güven sonsuz olamaz. Olamaz çünkü insan olduğu için olamaz. Ama ben Tanrı'ya güvenirim çünkü Tanrı'nın merhameti de sevgisi de sonsuzdur. Ama insanın olamaz. O yüzden de burada diyor ki Tanrı bana sana, yani sen o kadar da çok bel bağlama. Bir gün gelir o sana iftira atar, bir gün gelir o sana yalan söyler, bir gün gelir o